Türk Hava Kurumu Elazığ Şube Başkanı Tamer Kurtoğlu yaptığı bu açıklamayla yeniden bu konuyu gündeme taşıdı. Sadece bir milletvekiline Sayın Sermin Balık'a teşekkür etti Tamer Kurtoğlu. Bir, medyanın bu işi sahiplenmesi gerektiğinden bahsetti. Biz sahipleniyoruz, o yüzden de gündeme aldık. Gazetelerimiz, televizyonlarımız haber yaptılar. Ancak Sayın Kurtoğlu'nun bu konudaki çekişmeler demesi ilgi çekiyor. Ne çekişmesi var? Ki birileri engel olmaya mı çalışıyor? Nedir, ne değildir bilmiyoruz. Bu olayda herhalde siyasi bir çekişmeye doğru gidiyor. Neler söylersiniz, nasıl görüyorsunuz? Biz bütün olayı özetledik çünkü.
Hatırlarsan baharda biz bir program yaptık bununla ilgili.
Doğru.
Ve o programdan sonra iş alevlendi. Bürokratlar da destek çıkmaya başladılar. Türk Hava Kurumu'na, başta Elazığ Valiliği olmak üzere, siyasilerimiz olmak üzere hepsi birden destek çıkmaya başladılar. Ama ne olduysa bu süreç içerisinde bir şeyler döndü. Biz Başbakan Elazığ'a geldiğinde de Fırat Üniversitesi demek projeyi hazırlamış, Başbakan'a sunmuşlar, burasının kendilerine tahsis edilmesini istiyorlar.
Evet.
Benim söylemek istediğim, yani biz sivil toplum platformu olarak şu olarak da şunu diyoruz. Elazığ için hakikaten hangisi daha rentable, daha faydalı, daha istihdama yönelikse, yani sıradan bir meslek yüksekokulu değil. Gerçekten nitelikli bir meslek yüksekokulu'ndan yanayız.
Evet.
O ıslak imzanın bir suretini alır. Ne talep etmişler, ne istiyorlar? Yönetim kurulu aldığı kararla burada hangi meslek yüksekokulu'nu açıyor?
Doğru. Medya gündeme getirir.
Bunun neler var?
Sivil toplum kuruluşu olarak sizler de sahip çıkarsınız.
Neler var, neler yok?
Evet.
Bunları bilmemiz lazım.
Tamam bunu geliyorsun da, buraya geliyorsun da. Söyle bakayım milletvekili olmak istiyor musun diyor. Vallahi olmayacağım diyor. Hiçbir niyetim yok diyor. Peki diyor sen İstanbul'dan olur musun?
Niçin milletvekilliği ileri sürülüyor?
Ya diyor ben daha önce olmuştum.
Ben bunu anlamış değilim.
Şimdi daha önce olmuştum ama yani bilmiyorum, önümü göremiyorum işte, belki olabilirim. Şimdi biz bu Türk Hava Kurumu'nu güvenilir bir kurum kabul ediyor muyuz? Önce oradan başlayalım. Bu genel sekreter kim? Elazığlı bir hemşerimiz. Kim bu adam? İkinci adam değil midir genel sekreterlik makamı?
Evet. Evet.
Bir güvenilir bir kurumun ikinci adamı gelmiş diyor ki ben Elazığlıyım.
Elazığlı.
Şimdi biz almışız elimize kılıcı, diyoruz ki kardeşim senin niyetin ne? Tamam bunu geliyorsun da, buraya geliyorsun da. Söyle bakayım milletvekili olmak istiyor musun diyor. Vallahi olmayacağım diyor. Hiçbir niyetim yok diyor. Peki diyor sen İstanbul'dan olur musun?
Niçin milletvekilliği ileri sürülüyor?
Ya diyor ben daha önce olmuştum.
Ben bunu anlamış değilim.
Şimdi daha önce olmuştum ama yani bilmiyorum, önümü göremiyorum işte, belki olabilirim. Şimdi ben bu tartışmalar içerisinde böyle güvenilir güvenilmez bilmem ne, yani çok bunlara da girmek istemiyorum ama yani benim algıladığım bu. Bir güvensiz bir ortam var. Islak imza getir. Şimdi ben mesela şurada Türk Hava Kurumu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanlığı'nın Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'ne yazdığı bir yazı var. Altında da ıslak imzalı. Ben bunun fotokopisini çektim. Mavi gözükmüyor. Ama tam olarak ıslak imzaydı sizin kastınızla. Osman Yıldırım, Türk Hava Kurumu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı. Bu mütevelli heyetleri başkanları, Türk Hava Kurumu'nun başkanı, aynı zamanda buranın mütevelli heyeti başkanı. Aynı zamanda bu üniversitenin rektörü de var.
İşte insanlar iyi niyetli bir yaklaşımla Elazığ'a yatırım yapmaya geliyorlar. Biz burada hemen kafalarının arkasındaki art niyetleri aramaya çalışıyoruz. Islak imza olmuş, olmamış, kuru imza olmuş veyahut işte yönetim kurulu karar vermiş, vermemiş, bunları bir tarafa bırakmak gerekiyor. Elazığ'a yatırım yapılması için kim gelecekse, değil ki meslek yüksekokulu, değil fakülte veyahut herhangi bir atölye kuracaklarsa bile, Elazığ'a bir çivi çakılacaksa bile bizim bunlara kucak açmamız, destek vermemiz gerekiyor.
Çivi çivi. Evet, güvensizlik ortamından bahsettik. İsmi geçen Genel Başkan'ın bu olayı istemediğinden, bunun Elazığ'a böyle lanse edildiğinden söz edenler oldu. Daha sonra milletvekilimiz basın toplantısı düzenledi. Ardından Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Kutbettin Demirdağ Fikir Bahçesi programında Sayın Bedrettin Kereç Timur'un konuğu oldu Kanal 23'te. Öyle ya, adı geçen eski havalanı donatılarının tahsis edilmesi için adı geçen kurumlardan birisi de Fırat Üniversitesi'ydi. Elazığ'da ilk kez Kanal 23 ekranlarına çıktı Sayın Rektörümüz ve Sayın Kereç Timur'un gündeme taşıdığı konuyu bakın nasıl açıkladı.
Yine havacılık ve akıllı taşıt bilimleriyle ilgili yüksek okulumuz
Evet, havacılığı isterseniz hocam konuşalım. Bu Elazığ'ın da gündeminde <laughs> Havacılık ve Akıllı Taşıt Bilimler Yüksekokulu.
tabii ki.
Bu projeyle çalışmalarınız da var. Dosyanızı da hazırladınız. Öyle tahmin ediyorum.
Evet, doğru.
Evet, dosyanızı da hazırladınız. YÖK'e gönderdiniz değil mi hocam?
Tabii. Hem biraz önce bahsettiğimiz fakültelerle ilgili hem de bu havacılık ve akıllı taşıt bilimleri yüksekokulu'yla ilgili dosyalarımızı hem YÖK'e gönderdik hem de Sayın Başbakanımız buraya teşrif ettiklerinde gerçekten kendi huzurunuzda tekrar ona tek kendilerine teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet.
Üniversitemize ziyarette bulundular. Bizi şereflendirdiler. Kendilerine de takdim ettik ve ilgili bürokrat arkadaşları da bilgilendirdik ve o konuda da bize ilgi ve destekleyeceklerini aldığımız mesajlar çerçevesinde bürokrat arkadaşlardan ifade ettiler.
Evet.
Havacılıkla ilgili de yüksekokulla ilgili bizim o konuda eğitim gören arkadaşlarımız vardı. Amerika'da çalışmış, o konuda uzmanlığı olan.
Uzman olan. Evet.
Onlar ciddi bir dosya hazırladılar. Hatta oraya gidip tekrar bu konuyla ilgili neler yapılabilir ile ilgili bir görevlendirmemiz oldu.
Evet.
O çerçevede bunu tabii ki başvurduk. Başka Da bu şekilde buna başvurmuş. Tabii ki bu başvuru doğal olarak karşılamak lazım.
Tabii.
Onlar da başvurabilir, biz de başvurabiliriz. İlgili kurumların vereceği karara saygı duymak lazım. O konuda yavaş yavaş ilerlemeler kaydettik.
İnşallah ben, yani Fırat Üniversitesi
Ediyoruz. Tabii ki sonuçlanana kadar temkinli olmak lazım.
havacılık teknolojisinde evet, bilimsel yönden evet.
Yani ya kim iyi hizmet verirse ona şey olsun.
Tabii.
Bizim o konuda bir şeyimiz yok. Yani bir kaprisimiz veya bir şeyimiz yok.
Bir de mühendislikte gerçekten güçlüsünüz hocam.
Ama yani biz sadece orayı da bu şehre kazandırıp biraz önce bahsettiğimiz günün şartlarına göre programlarla eğitim öğretim verip bölge insanına, memleket insanına eğitim vermek, eleman yetiştirmek budur.
Ben onu gördüm. Evet. Evet. Evet.
Bütün çabamız bu. Bölge insanına, memleket insanına.
Sayın Rektörümüz olayı gelişim sürecinde anlattı. Şimdi herkes buraya kadar tamam diyor. Bundan sonra Kanal 23'te canlı yayında önemli gelişmeler oldu. Hani biz Elazığlılar biliyorsunuz enerjisiz kaldığımız zaman işte ise çırağımız var. Elazığ'da üst düzey katılımın gerçekleştiği Çayda Çıra Işığı'nda Buluşalım Gecesi. Genel Koordinatörümüz Sayın İbrahim Menengiç Ankara'daydı. Canlı yayında işte o güvensizlik duyulan Genel Başkan'ın, Mütevelli Heyeti Başkanı'nın ve Türk Hava Kurumu Üniversitesi Rektörü'nün bizzat görüşünü aldı. Elazığ canlı yayında yansıttı. Onu da izleyelim. Daha sonra yorumumuza geçeceğiz.
Ankara'da düzenlenen Çayda Çıra Işığı'nda buluşma gecesine katılan Türk Hava Kurumu yetkilileri Kanal 23 mikrofonlarına son gelişmeleri aktardı. Türk Hava Kurumu Genel Başkanı Osman Yıldırım, biz havacılık yapmak istiyoruz diyerek AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık'ın da destekleriyle yer tahsisinin yapılacağına inandığını söyledi.
Ben de kendimi Elazığlı hissediyorum. Çünkü Erdal Bey olsun, Sayın Milletvekilimiz Şermin Hanım olsun, Ahmet Bey olsun, Halit Bey olsun, onlar benim çok yakın dostlarım. Biz Elazığ'da inşallah Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin bir Havacılık Meslek Yüksekokulu'nu açmak istiyoruz. Bunun çalışmalarını sürdürüyoruz. Bunda da Sayın Vekilimizin bize çok büyük desteği var. İnşallah Elazığlıların da yardımıyla orada Havacılık Meslek Yüksekokulu'nu açacağız. Çünkü o bölgede Elazığ'ın o bölgenin lider illerinden birisi olacak. Çok önemli faaliyetleri olacak. Yani bir havacılık meslek yüksekokulu takiben de inşallah fakültelerinin açılacağı bir ortam oluşacak. Ben inanıyorum ki bu da Elazığ'ın ve bölgenin gelişmesine çok büyük katkıda bulunacak. Bunun için biz çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Elazığlıları merak etmesinler, bize güvensinler, bize destek versinler. Biz de bu güzel işi hep beraber başaralım. Elazığlılara da bu güzel günde bizim hediyemiz olsun istiyoruz.
Yıldırım, Fırat Üniversitesi de aynı yere talip olmasına ise ikisi farklı konular yanıtını verdi.
Eğitim kurumlarının hepsi her zaman daha iyi eğitim vermek için uğraşırlar. Onlar da ülkemizde özellikle o bölgede güzel eğitimler verdiklerini düşünüyorum. Ancak biz yaptığımız iş belli, Fırat Üniversitesi'nin yapmak istediği iş belli. İkisi ayrı ayrı konular. Onlara biz başarılar diliyoruz. Onların yaptıkları işte güzel olduğunu düşünüyorum. Fakat biz havacılık yapmak istiyoruz. Havacılık da meydanla bağlantılı. Yani bir meydan olmadan, bir havalanı olmadan siz havacılık faaliyetini yürütemezsiniz. Şimdi orada açacağımız yüksek okulda biz başlangıçta o okulda uçak sistemleri öğrencileri yetiştireceğiz. Bu öğrencilerin yetiştirirken de eğitim yapmaları, uygulamalı eğitim yapmaları gerekiyor. O eğitimde yapacakları yer havaalanı yani. Onun için biz havaalanına yakın veya havaalanının içinde olmak istiyoruz. Gerçekten dünyanın 37. üniversitesinin, Türkiye'de bile 170 tane üniversite var. Düşünün, dünyadaki 37. üniversite Türkiye'de kurulmuş. Çok çağdaş, çok gelişmiş, çok modern eğitimler yapan, hakikaten Türk havacılığına güzel hizmetler sunan, biz çok önemli bir üniversite, çok önemli bir eğitim kurumu kurduk ülkemizde. Bu eğitim kurumunun bir önemli ünitesinde efendim Elazığ'da açmak istiyoruz. Elazığlılar bunun zaten onlar farkındalar, kıymetini de biliyorlar. Ben inanıyorum ki Sayın Vekilimizin önderliğinde bu işi en iyi şekilde yapacağız. Elazığlılar endişe etmesinler, yeter ki bizi desteklesinler.
Peki, çok teşekkür ederim.
Onlara saygılar sunuyorum.
Saygı bizden.
Efendim Gakkoşlar her zaman iyidir onlar iyi insanlardır.
Türk Hava Kurumu Üniversitesi Rektörü Ünsal Ban ise süreci değerlendirirken önemli olan Elazığ halkına hizmet dedi ve Elazığ Havaalanı eski binasına talip olduklarını yineledi.
Efendim biz de Türk Hava Kurumu Üniversitesi olarak Elazığ'da bir havacılık meslek yüksekokulu, yanlış anlaşılmasın tekrarlıyorum, Havacılık Meslek Yüksekokulu açılması konusunda Sayın Mütevelli Heyet Başkanımızın zaten bir kararı var. Kısmet olursa bir arsa, bina tahsis edildiği takdirde Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin bir havacılık meslek yüksekokulu Elazığ'da açılacaktır. Bir yarış söz konusu olamaz. Fırat Üniversitesi de bu devletimizin çok nadide üniversitelerinden birisidir. Türk Hava Kurumu Üniversitesi de bu ülkenin nadide üniversitelerinden birisidir. Fırat Üniversitesi, Türk Hava Kurumu Üniversitesi diye bir ayrım yapmak doğru değil. Önemli olan Elazığ halkına hizmettir. Biz Havacılık Meslek Yüksekokulu olarak orada bir yer bulundurmak istiyoruz. Bir yüksekokul açmak istiyoruz. Onun ötesinde bir şey söylemek zaten doğru değil.
Kendisi de Elazığlı olan Türk Hava Kurumu Genel Sekreteri Ahmet Alp de Milletvekili Sermin Balık'ın destekleriyle çok yakın zamanda yer tahsisinin gerçekleşeceğine inandığını dile getirdi.
Sayın Genel Başkanımız da burada, Sayın Rektörümüz de Türk Hava Kurumu Üniversitesi Meslek Yüksekokulu ile ilgili gerekli Konuşmalar yaptılar. Sayın Genel Başkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Bu konuda Sayın Vekilim Sermin Balık hanımefendi de bizleri çok destekliyor. Türk Hava Kurumu destekliyor. Öncelikle Elazığlıları destekliyor ki kendisi de Elazığlı zaten, iyi bir vekilimiz. Şahsına ve Genel Başkanıma da burada şükranlarımı sunuyorum. İnşallah Elazığ burada kazanacak. Umutla bekliyoruz. Bu proje Elazığ'a gelecek diye düşünüyoruz. Biz vazgeçmedik. Elazığlar bizi takip etsin. Bu en kısa sürede olacak diye düşünüyorum.
İstiyor istemiyor, ıslak imza, yönetim kurulu kararı, işte en yetkili ağızları konuşturduk Kanal 23'te. Olay en son gelişmeyle burada. Bundan sonra tahsis nereye gider onu bilemeyiz. İlerleyen süreç bunu gösterecek. Bu konuyla ilgili biz görmedik bölümümüz var ama onu programın sonuna saklıyoruz. Onu unutmayın ve kaçırmayın. Önemli çünkü konumuzla ilgili. Hemen dönüyorum ben, vakit kaybetmeyelim. Süremiz azalıyor çünkü son bölümdeyiz ve söylenecek çok söz var bu konuda. Belki biz geçen medya analizde işte üniversite mi, fakülte mi, yüksekokul mu dedik ya da isteniyor istenmiyor dedik. Islak imza, hatta Sayın Köse'nin deyimiyle kuru imza dedik. Ama olay buraya geldi. Şimdi benim en hoşuma giden olay şu. Gerek Türk Hava Kurumu yetkilileri en üst düzey, gerekse Fırat Üniversitesi'nin en yetkili ağzı Sayın Demirdağ karşı tarafa çok nezaketle davranıyorlar. Ve olabilir, onlar da yapsınlar, hizmettir diyorlar. Bu çok güzel bir olay ve biz de geçen medya analizde, ben o yüzden aldım. Geçen medya analizde ortaya çıkan sonuç buydu. Olursa iki kurum birbirini dahi desteklesin. Yeter ki Elazığ'a bir hizmet gelsin. Biz ondan yana bundan yana hiçbir siyasi mülahazayla değil, bunu özellikle belirtelim. Çekişmeler de bizi ilgilendirmez. Bizi Elazığ'a gelecek olan hizmet ilgilendiriyor. Sayın Çoban, son turda son söz sizin, buyurun.
Tabii biz öncelikle burada şehir olarak amacımız şu: o pist en iyi şekilde değerlendirilsin. Eski havaalanı en rentable şekilde Elazığ'ın hizmetine sunulsun. Bir kere hepimizin ortak duygu ve düşüncesi bu.
Elbette.
Dolayısıyla Sayın Kutbettin, Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ biraz önce izledik. Aynen sizin ifade ettiğiniz gibi gayet akılcı bir şekilde Yüksekokul'dan bahsetti.
Evet.
Ki ben çok girmeyeyim ki Sayın Şahin Yüksekokul'dan bahsetsin.
Evet.
Fırat Üniversitesi'nin kurmak istediği yüksekokul gayet de iyi ve kaliteli ve belli bir noktaya kadar da getirilmiş.
Evet.
Dolayısıyla bunun mutlaka Elazığ'da açılması lazım.
Evet.
Ve Fırat Üniversitesi rektörüne de buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Evet.
Yani en azından polemiklerden uzak ve akılcı bir şekilde konuştuğu için.
Tabii, tabii, tabii.
Tabii öbür taraftan da bakıyorsunuz, işte Osman Bey de kendisini Elazığlı hissetmiş.
Evet.
Özellikle Elazığlılara olan ilgisini orada rahatlıkla ifade ettiler. Ancak buranın işte hala tartışmalarda şöyle bir durum var. İşte sayın şu milletvekilimiz bizi destekliyor derken aslında şu milletvekilimiz de bizi desteklemiyor deniliyor.
Anlamına geliyor, evet.
Yani burada hep beraber oturup akılcı bir noktada buluşmamız lazım. Sizin aslında bu konuya başlarken ifade ettiğiniz her iki tarafında birbirine iyi niyeti aslında bizim de bu pisti en akılcı şekilde yönetme isteğimiz aslında çok örtüşüyor.
Evet. Kullanmamıza, evet, evet. Tabii.
Yani bunu çok böyle polemiklere girmeden, o milletvekili istiyor, şu istemiyor demeden her iki üniversitenin burada yüksekokul ya da meslek yüksekokulu, biri yüksekokulu açacak 4 yıllık, diğeri meslek yüksekokulu açacaklar 2 yıllık. Bunlar aynı pistten yararlanacağı bir ortam hazırlanabilir mi? Evet, bu olursa bunu özellikle YÖK nezdinde takip edip, çünkü YÖK'te de bu sefer sadece bir tanesine ya da Ulaştırma Bakanlığı bir tanesine tahsis edecek.
Evet.
Önüne iki tane dosya gelmiş, birini tercih edecek. Bu siyasetin istediği bir olacak ya da işte bürokratın istediği bir olacak.
Doğru.
Bunun bir anlamı yok.
Evet.
Ama biz şehir olarak eğer bu iki üniversitenin de burada meslek yüksekokulu ve yüksekokulu açmasını ve birbirleriyle yardımlaşarak işte özellikle helikopter pist bakım istasyonunun da buraya getirilerek istihdam sağlayıcı, işte burada 100 milyon, tabii bunlar konuşuldu.
Geçen programda geniş geniş değinmiştik zaten tabii.
Eğer biz buna inanıyorsak buna bir karar verecek mekanizma oluşturmamız lazım. Burada bir lobi oluşturulmalı.
Evet.
Bu lobi her iki tarafı da bir araya getirmeli, milletvekillerini de bir araya getirmeli, bir ortak akılda buluşulmalı. Bu ortak akıl üzerine gidilip Ankara'da lobi çalışması yapılmalı ve bu pistin ki bana göre her iki üniversitenin de burada bir yüksekokul açmasıdır. Ortak hareket etmesidir. Bu bizi daha güçlü kılacaktır. Özellikle işte artık ticari yatırımlarımız yavaş yavaş göz görülüyor ki batıya doğru kayıyoruz.
Evet.
Böyle bir yüksekokulun bize güç vereceğini düşünüyorum. Her iki üniversitenin burada olması ki işte o dünyadaki 37. üniversiteyiz dedi Sayın Osman Bey. Bu dünyadaki 37. üniversitenin Elazığ'da bir yüksekokul açması oldukça olumlu karşılıyorum. Ancak milletvekillerinin böyle taraf olmasını, işte dolayısıyla bizim de taraf olmamızı, yani biz de taraf olmak zorunda kalıyoruz bu kez de.
Evet.
Şimdi biz evet yani dolayısıyla biz buranın en iyi şekilde değerlendirilmesini istiyoruz ve iki tane talipli varsa bizim birinci önceliğimiz her ikisinin beraber ortak hareket edebileceği bir alan yaratmaktır.
Ama biz Elazığ'dan tarafsız. Onu özellikle belirtelim.
En doğru akılcı çözüm budur ve bu çözüm etrafında odaklanmayı teklif ediyorum.